altmış beşten küçük mü büyük mü senin yaşın?
Beyefendi kaç yaşındasınız?
elli dört.
Niçin sokağa çıktınız?
Alışveriş yapacağım.
Alışveriş. Peki, kolay gelsin.
Şimdi şey gelecek, yağ gelecek. Tamam mı? Yağ çıktı geliyor yolda.
Yenişehir pazar yerine bir bakalım. Kalabalık mı? İnsanlar maske kullanıyor mu? Çay var. Çay içerseniz. Domates üç lira.
Tamam, Ayhan Bey versin bu hafta. Ayhan Bey, benimkiler çürümüş.
Salatalık dört lira.
Bu hafta siz verin, sizinkiler çürümesin.
Dolma biber on lira.
Siz verin yani, anlatabildim mi?
Ama ciddi bak. Zaten yarım
Doğru.
Biber sekiz lira.
Güzeldi ama.
Patlıcan beş lira.
Abla, salata mı istiyorsun?
Şöyle sert gibi ver, küçüklerinden ver. O kaç lira?
Kredi kartı geçerli.
Efendim siz ne istiyorsunuz? Welcome.
Kolay gelsin. Geldi.
Yakışıklı olan satıyor diye mi?
Daha önce bu saatlerde geldiğimiz zaman burada zor yürünürdü. Şimdi ortalık sakin.
Ne yapıyorsun? Temizlik.
İlaçlama.
İlaçlama yapıyorsun. Kolay gelsin. Karabük Belediyesi'nin gibi ilaçlama yapıyor. Hayırlı işlerin olsun amca.
Sağ ol, hoş geldin. Ne haber?
Şükürler olsun. Sağ ol. Şu ileride köylü pazarı olması lazım. Oraya bak. Ha, burada var zaten. Süt mü yoğurt mu? Ayran. Süt.
Benim sütüm ayırıversen.
Nerenin ıspanağı teyzeciğim?
Havuzda.
Kılavuzlar. Kaç lira?
Beş lira.
beş lira. Hayırlı işler. Ispanak beş lira.
Hem ülkemizde aslında Müslüman ülkelerin de olması lazım.
Bu neydi?
İspit abi.
İspit. Kaç para kilosu?
Ha. sekiz lira abi.
Nereden?
Yenice'den.
Yenice'den. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Nerenin elması bu?
Abi hoş geldiniz. Efendim?
Nerenin elması?
Abi Isparta benim abim bunlar. Isparta.
Daha önce pazar böyle e, kalabalık mıydı, az mıydı? Nasıldı?
Pazar daha önce tabii ki daha kalabalıktı.
Yani normal diyorsun değil mi?
Şu, ya bu havada bu şeyde normaldir. Böyle olması normaldir.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun.
Abi devamlı müşteri geliyor. Çıkamayan var. Biz yapıyoruz mecbur. İster istemez koşturuyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Güzel olmuş, iyi olmuş, doğru diyor. Sarımsak mı?
Evet abi.
Ha. Nerenin?
Herhalde basına, basına malzeme var galiba.
Bostan. Yok, malzeme değil ya. Şöyle bir genel görüntü alıyorum. Lazım olur.
Ha, iyi, iyi. Tabii tabii.
Herkes evde. Ne oluyor?
Evet evet.
Pazarda ne oluyor? Çarşıda ne oluyor bilmiyor. En azından çekip sizin işler nasıl?
Evet evet. İşler şükür Atilla Bey.
Nereden geliyorsunuz siz?
yüz altıdan.
yüz altıdan.
Evet.
Peki daha önceki pazar pazara rağmen nasıl? Kalabalık mı? Az mı?
Durgun, durgun.
Durgun değil mi? Durgun.
Evet.
Onu sorayım dedim. Tamam. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür, sağ olun.
Hayırlı işler.
Hiçbir şey yok.
Hayırlı işler. Genel durum bu şekilde.